Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere dağın başındayız. Burası neresi? Burası arkadaşlar bizim çiftliğimiz Ceyhan'da. Dağın eteğinde tam arkadaşlar. Şöyle göster. Kocaman bir arazi üzerine kurulu çiftliğimiz arkadaşlar. Burada sizlere hayvanlarımızı, kazlarımız var, kurtlarımız var. Milli ırkımız tazı, tazılarımız var, çoban köpeklerimiz, koyunlarımız. Bunların hepsini sıra sıra göstereceğim arkadaşlar sizlere. Öncelikle direkt buradan başlamak istedim. Burada tavus kuşlarımız var arkadaşlar. Biraz yakınlaştırabilir misin? Onlar biraz ürkek olduğu için arkadaşlar fazla şey yapamıyoruz, yaklaşamıyoruz. Bak şurada dişisi var. Onlara fazla yaklaşamıyoruz arkadaşlar. O yüzden direkt buradan başlayayım dedim. Gösterdin mi? Tamam, gel. Şimdi buradan arkadaşlar kazlarımızla başlayalım. Burada kazlarımız var arkadaşlar. Maşallah. Orada bak kurt yatıyor bir tanesi. Şöyle. Maşallah. Güzel bir çıkım olur inşallah. Burası kazlarımızın mekanı. Gel. Bakın arkadaşlar burada kim var? Gelin bakın, gelin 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 gelin. Arkadaşlar burada bozkurtlarımız var. Gökçemizin kardeşleri bunlar. İkisi de aynı anne aynı baba. Sadece bir sonraki batımdan doğan yavrular bunlar. Şöyle şu telin arkasından getir iyice. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar ama bayağı ürkek yetişmiş. Gerçi biz, biz yabancıyız diye sanırım bu kadar ürküyorlar. Maşallah şunların güzelliğine bakın ya. Allah'ım esirgesin size. Arkadaşlar bu, bu kurtlardan Türkiye'de gerçekten çok az var. Bunlar Wolf Dog'dan daha farklı bir ırk. Yani normal Wolf Dog'dan çok daha farklılar zaten belli. Yine Wolf Dog ırkı ama Wolf Dog'dan biraz daha farklılar. Yabanilik oranı biraz daha fazla bunların. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş aşağıya doğru inelim. Diğer köpeklerimizi ve diğer... Şimdi köpeklerimizin oraya geldik. Burada da bir köpeklerimiz var. Burada da Cesur'un aynısı bir köpek var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İlk önce burada Rottweiler'ımız Fox var. Kendisi Rottweiler. Safkan bir erkek maşallah. Gel. Gelelim. Gel, gel, gel oğlum. Burada da çoban köpeğimiz var arkadaşlar. Bu, bu serbest geziyor yavru diye. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kendisi Ces- Cesur'un aynısı. Çok benziyorlar.
Bir kaldır istersen.
Burada Belçika kurdumuz var. Belçika Mali. Pusat. Pusat. İsmi Pusat arkadaşlar bunun da. Maşallah. Gel. Gel. Şunu koy, şunu çek. Venüs. Venüs. Gel Venüs şu an. Bu da arkadaşlar kendisi orijinal Malaklı. Çok kalite bir köpek bu da arkadaşlar maşallah. Venüs. Venüs. Bu da Venüs'ün. Evet arkadaşlar.
Güzel iş bunlar da.
Burada Hollanda Hollanda Dutch dediğimiz Tiger rengi oluyor. İsmi Zeliş arkadaşlar bunun da. Ver bakalım. Burada yavruları var. Yavaş yavaş kızım, yavaş. Yavaş. Maşallah. Şunlara bak ya. <laughs> Yerim sizi, yerim yerim. Şimdi tekrardan ben hepsini yakından çekeceğim. Burada çoban köpeklerimiz var. O az önce gördüğünüz Cesur'a benzeyen kıllı köpek var ya arkadaşlar. Onun ismi Kırçıl. Onun yavruları bunlar. Güzel bir dişi çoban köpeğiyle ikisinin yavruları. Maşallah. Aferin, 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 aferin.
Onun adı Haydut.
Bu haydut mu?
Ha.
Köpeğimiz de burada. Ney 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 ney? Abo abo abo. <laughs> Tosun Paşa.
Buradan manzarayı al istersen.
İlteriş bu mu senin?
Evet, Abdullah abi seni.
Bu da kuzenim sahiplenmiş bunu. İsmi Abdüley. Burada tekrardan malaklı dişimizi gösterelim. Arkadaşlar çok, yani bu belki kamerada gözükmeyebilir ama çok iri bir köpek, büyük. Tekrardan şöyle yakından göstereyim. Şşt, sakin olun, sakin ol. Sakin ol, sakin. Susam. Gel. Gel oğlum, gel oğlum. Aferin oğlum. Aa, olabilir. Arkadaşlar Cesur'la bunun karşılaşmasını ister misiniz? Cesur da çünkü çok benziyor buna ikisi. Bu da Kafkas çoban köpeği kırması belli zaten. Cesur'la bunu tanıştıralım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Karşılaşsın derseniz karşılaştıralım bir gün Cesur'umuzu köye getirelim. İkisini karşılaştıralım, tanıştıralım arkadaşlar. Bu da maşallah güzel bir köpek. Allah'ım esirgesin. Burada da en son rotumuz Fox'u gösterelim. Fox, ne yapıyorsun Tosun'um? Ne yapıyorsun Tosun'um? Arkadaşlar az önceki kurtlarımız da e, ben zaten Instagram'da paylaşıyorum. Böyle kurtlarımızı falan. E, bunların çoğu zaten amcamın köpeği. Bu, bu çiftlikte zaten ailemizin çiftliği arkadaşlar. O kurtlarımızı devamlı e, Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'ımdan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısmı hatta Instagram'ımı koyayım ben size. Ee, sadece hayvanlarımla olan fotoğraflarımı paylaşıyorum orada. Ee, şimdi aşağı doğru inelim arkadaşlar. Aslında direkt...
Yeter bana ya.
Oo. Hadi sen de mi kayarak geliyorsun?
Önce seni bir çekelim.
Hadi bakayım. Gel bakalım. Burası garaj gibi kullanılıyor arkadaşlar. Burada traktörlerimiz, kepçelerimiz, arabamız. Yani çiftliğimizde kullanılan araçlarımız burada. Bu garajda da arkadaşlar Türkiye'mizin kendi milli ırkı tazılarımız var arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ne yapıyorsunuz siz? Aa, bura kilitli ama. Dur. Ben şuradan nasıl alacağız?
Gel. Gel buradan hadi.
Ç- kaçmasınlar Oğuzhan.
Yok kaçmazlar.
Yok yok, buradan girilmez. Bak kilitli. Neyse şöyle alabildiğimiz kadar.
O aradan al.
Üstüne atlarlarsa. Gel. Maşallah. Arkadaşlar bunlar da şu anda dişimiz kızanda erkekle çiftleşiyorlar. İnşallah yavrularını görmek de nasip olur. Yavrularına e, doğurduğunda onun da videosunu çekeriz. Çok güzel olur yani. Çok güzeller. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı yine vereyim o sana. Sonra koyunlarımızın yanına geçelim. En son kısım. Var mı fotoğraf? Bakın arkadaşlar şuralara. Şöyle olsan çeker misin? Gel. Burada tavuklarımız var zaten. Tavuklarımız yayılıyor. Belli zaten yumurta tavuğu. Lo, şey oluyor bunlar. Neydi ya? Biliyor musun ismini bunun olsan?
Lohman.
Bunların?
Lohman değil mi?
Yok, farklı bir şey deniliyordu buna. Lohman da bilmem ne lohman tarzı bir şeydi ya.
Brown Lohman olabilir mi?
Öyle bir şeyler. Güzel ırk ama ha. Bunların yumurtası da büyük oluyor arkadaşlar. Çift sarılı yumurtlayan da var bunların. Hem etlik olarak hem yumurtalık olarak güzel yani. Burada da çalışan abimiz kendine güzel bir hobi bahçesi yapmış. Gel bak şu beç tavuğunu da. Bir tane de yanlarında beç tavuğu takılıyor. Hadi gel. Aa dur, şurada da var. Kümes var. Doğru.
Bu arkadaşlar siz de yorum kısımlarında belirtin. Bu çiftlikte en favori hayvanınız hangileri veya hangisi? Onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın sizler de. Ben favori hayvanımı söyleyecek olursam arkadaşlar, kurtlar. Gökçe'nin kardeşleri var ya, onlar. Bir dişi bir erkek zaten onlar. Burada da yine köy tavuklarımız takılıyor. Hadi gel buradan da koyunlara. Burası da koyunlarımızın mekanı arkadaşlar. Merhaba kardeş, kolay gelsin.
El salla bakayım kameraya.
Ne yapıyorsun, nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Burası da koyunlarımızın mekanı arkadaşlar. Şimdi koyunlardan pek anlamıyorum. Oğuzhan anlıyor koyunları. Bunların cinsi ne Oğuzhan?
Bunlar erkekler işte.
Biliyor musun? Ne erkeği oluyor bunlar? Merinos mu?
Toklu. Kurban için.
Şey, cinsi ne peki?
Merinos sarıbaş karışık kırmaları genelde.
Hmm. Güzel. Öyle melez çalışmaları seviyoruz arkadaşlar biz. <laughs> Çünkü en güzel hayvanlar genelde melez hayvanlardan çıkıyor. Burada çok güzel bir çoban köpeğimiz var arkadaşlar.
Malaklı dişinin oğlu onu söylüyor.
Aynen. Malaklı dişimiz var ya az önce. Onun oğlu arkadaşlar. Çok güzel bir çoban köpeği var aşağıda. O da yani bu köyün köpeklerinden. O da kısa kuyruk bir köpek arkadaşlar. Böyle iri yarı çoban köpeği yani bildiğiniz. Onunla o Malaklı'nın ikisinin yavrusu arkadaşlar. Bakın çok güzel. Daha yaşı küçük olmasına rağmen boy pos yerinde, birazcık kilo alması gerekiyor sadece. Onun dışında bir sıkıntısı yok ve kısa kuyruk bakın arkadaşlar. Babasından dolayı kısa kuyruk. Çift tırnak. Pençe falan dev gibi zaten.
Maşallah maşallah tosunuma maşallah. Bu da güzel. Büyü, büyüdükçe arkadaşlar buradaki koyunlarımızın çoban çobanlığını yapacak. Koruyacak buradaki koyunlarımızı. Hadi gel. Bunlar da komple merinos koyun değil mi? Yok, içinde sarıbaş da var gerçi.
Aynen. Sarıbaş koçlardan alınan kuzular.
Hmm, buradakiler anneli ve yavrular değil mi? Anneler ve yavrular.
Bunlar da Merinos. Bir tek şu Doğu ırkı bir koyun.
Dorper.
Aynen.
Hmm.
Da Sarıbaş ve Merinos'un kırması.
Hmm. Güzelmiş.
Bu da öyle.
Hadi gel videomuza son verelim. Bu niye dışarıda geziyorsun?
Alttan kaçmış.
Aa bak burada da var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bayramdan dolayı köyümüze geldik işte arkadaşlar. Köyümüze gelmişken sizlere de çiftliğimi gö- çiftliğimizi göstermek istedim. Çiftliğimizdeki hayvanları hepsini tanıtmak istedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, vi-, e, söylemek istediğim birkaç bir şey var. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hani görüyorum abone olmayan izleyicilerimiz daha fazla. Ee, lütfen abone olun ki kanalımız daha çok gelişsin, daha çok büyüsün. Ee, hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.